İndirim avcıları hepiniz hoş geldiniz. Sizler için sınırlı sayıda şok, mutfak, gıda ve ev ürünlerini listeledik. Resmi sayfasından alınmıştır. Hızlıca başlayalım. İlk ürünümüz çift hazneli sprey yağlıklar yüz mililitre artı yüz mililitre iki yüz yirmi dokuz lira yerine yüz yetmiş dokuz lira. Bambumlara golf fincan takımı beş yüz doksan dokuz lira yerine dört yüz doksan dokuz lira. üç katlı yumurtalıklar yüz yirmi dokuz lira yerine yüz lira. Bu arada fiyatları düz bir rakama yuvarlayacağım, haberiniz olsun. Keops Neon saç fırçası seksen dört elli yerine elli lira. dokuz Temmuz'da bitiyor. Lütfen afişlere dikkat edelim. Çantalı portatif ocaklar on sekize yirmi beş santim yedi yüz doksan dokuz lira, paslanmaz çelik özelliğine sahiptir. Mis yarım yağlı toz peyniri bir kiloluk iki yüz yirmi lira yerine yüz yetmiş dokuz lira. Mis yoğurt yarım yağlı homojenize bir buçuk kilogram elli üç elli yerine kırk üç elli. Çok amaçlı piknik örtüsü kırk lira. Burada ise ultra normal kırklı ultra gece yirmi sekizlik hijyenik petler altmış iki doksan yerine elli dört lira. Burada ise yüzde otuz indirim var arkadaşlar. Fairy Platinum bulaşık makinesi otuz üçlü üç yüz yirmi dört lira yerine iki yüz yirmi altı lira. Finish Power bulaşık makine tableti ellili iki yüz doksan beş lira yerine iki yüz altı lira. Burada ise Perwoll sıvı deterjan renkler ve siyahları için var iki yüz yirmi bir lira yerine yüz altmış altı lira. Omo Active Fresh sıvı çamaşır deterjanı beyazlar ve renkliler için yüz kırk iki lira. Piyale un beş kilogram altmış üç doksan. Şu ana kadar izlediğiniz ürünler arasında favori indiriminiz hangisiydi arkadaşlar? Yorumlara yazmanızı bekliyorum. Burada Pero Soft yumuşatıcı çeşitlerimiz var. beş litre doksan dokuz lira. Keşmir halı markasından yüz yirmiye yüz seksen santim dört yüz elli lira. seksene yüz elli santim iki yüz elli lira. Mis U H T süt laktozsuz bir litre otuz dört elli yerine yirmi dokuz lira. Bambu kapak Fresh Press'ler yedi yüz mililitre yüz doksan dokuz lira yerine yüz kırk dokuz lira. İçim labne çeşitleri dört yüz gram seksen yedi lira yerine altmış dokuz lira. Siboplu kamp ocak artı dört yüz elli gram tüp var üstünde üç yüz doksan dokuz lira. Çakmaklı kartuş pürmüz seti iki yüz doksan dokuz lira. Molfix kilot bezler altmış sekizli, X large elli sekizli, Maxi seksen altılı arkadaşlar iki yüz kırk dokuz lira. Burada ise Lady Club vücut sprey çeşitleri var iki yüz elli mililitre altmış dört doksan. Kamp testeresi var yüz doksan dokuz lira. Bingo Matic on kilogram iki yüz doksan dokuz lira.
Piyale makarna sosu pesto yüz doksan gram, Napolitan üç yüz kırk gram altmış beş lira. Bizim Vatan haşlanmış barbunya yirmi sekiz yetmiş beş yerine yirmi iki yetmiş beş. yirmi beş T L üzeri alışverişlerde geçerli Süper Fresh ayçiçek yağlı ton balığı iki adet var içerisinde doksan dokuz lira. Leo yağlı siyah zeytin salamura bir kilogram yüz elli beş lira yerine yüz on dokuz lira. Anadolu mutfağı baldo pirinçler bir kilogram elli lira. Aytaç Özlem Nimet Müslümoğlu Sultan Başyazıcı Dana Evlik Sucuk çeşitleri dört yüz gram yüz doksan dokuz lira. Burada ise filtre kahve çeşitleri var. iki yüz elli gram yüz on dokuz lira yerine seksen lira. Burada ise koltuk çeşitlerimiz var. yedi yüz doksan dokuz lira yerine beş yüz doksan dokuz lira. Süper Fresh rulo börek patatesli beş yüz gram elli dört lira. Carmen'den krokantlı fındık kreması yetmiş dokuz lira yerine elli dokuz lira. Mis yarım yağlı süzme beyaz peynirler altmış sekiz doksan yerine elli sekiz elli. Videonun devamında daha fazla indirim var. Kaçırmayın arkadaşlar. Tulsi jel deterjan iki litrenin üstünde arkadaşlar yüz on dokuz lira. Paslanmaz katlanabilir mangallar dokuz yüz doksan dokuz lira. Büyük ızgara teli yetmiş lira. Kamp çatal kaşık bıçak seti yüz altmış dokuz lira. Lüks mangallar küçük boy yüz doksan dokuz lira. altmışlık büyük lüks mangallar iki yüz doksan dokuz lira. Alüminyum katlanabilir kamp masası bin yüz doksan dokuz lira. Solar kamp duşu yüz doksan dokuz lira. Sütaş kaşar peyniri beş yüz gram yüz altmış dokuz lira yine yüz kırk üç lira. Amigo tuzlu tuzlu siyah çekirdekler bir kilogram altmış dört doksan. Burada ise deodorant çeşitlerimiz var. Kaldiyon'dan elli sekiz doksan. Leo Salamura siyah zeytinler beş yüz gram elli dokuz elli. Nivea'dan sivilce karşıtı beyaz kil maskesi altmış üç lira. Nivea'dan soft bakım kremi nemlendirici iki yüz mililitre yetmiş lira. Selpak ekstra havlu yağ emici sekizli üç katlı yüz doksan dokuz lira yerine yetmiş dokuz lira. Pratik mendil iki yüz elli yaprak yirmi yedi lira. Carmen'den kakaolu fındık kreması dört yüz gram kırk beş lira. Asperox'tan yüzey temizleyici Monolya Freze çeşitleri ve portakal limon da dahil iki buçuk litre altmış lira. Anadolu mutfağı karbonatlar kırk lira. Çöp şişler yirmi beş santim yirmi lira. Bu tarz ürünlerin devamı için beğenip abone olursanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Saygılar, sevgiler.